Yolda yürüyen genç adam dehşeti yaşadı. Traktörle park halindeki aracın arasına sıkıştı, ölümden döndü. Yetmezmiş gibi bir de traktör üzerinden geçti. Yolda yürürken dehşeti yaşadı. İki aracın arasına sıkıştı, ölümden döndü. Akıl almaz olay dün akşam saatlerinde Malatya'da yaşandı. Genç adam park halindeki bir aracın yanında yürüyordu. O esnada yolda ilerleyen bir traktör genç adamın yanından geçti. Genç adımlarını hızlandırdı. İki aracın arasından geçebileceğini sandı. Ancak işler beklediği gibi gitmedi ve genç adam başını traktörün römorkuna çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere yığılan genç adam bir dehşet daha yaşadı. Traktör şoförü genç adamın üzerinden işte böyle geçti. Çevredekilerin durumu fark etmesiyle traktör durduruldu. Park halindeki araç yoldan çekildi. Hastaneye kaldırılan genç adam tedavi altına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.